Ondan sonra işte futures çıkardı. Olmayan coin. Elinde de Bitcoin var zaten. Bitcoin'le kontrol edebiliyor marketi. Yani longlardan atıyorum beş yüz milyon dolar para ödemesi gerekecek. Girer o riske abi herif. Girer yani. Götü yiyen varsa gelir bas şey yapmaya çalışır. Pumplamaya çalışır. Adam o marketi dumplar. Gerekirse elli bin Bitcoin'i harcar oraya. O marketi dumplar bir şekilde. Yiyen varsa gelir pumplar işte. O yüzden Ethereum'a karışamıyorlar. Ethereum marketin Bitcoin'in dumplanmasından kaynaklı etkileniyor. Ama direkt olarak Ethereum'a müdahale edemiyor. Çünkü Ethereum'un DeFi'si var. B T C'de DeFi yok. B T C'de gelsin DeFi. O Wrap B T C var e, Ethereum'un üstünde. O hacimlensin. Yavaş yavaş kayıyor millet oraya. Bak bakayım Bitcoin yapabilecekler mi böyle? Adam longlardan beş yüz milyon dolar para kaybedecek. on bin B T C kaybetmeyi göze alır herif. beş yüz milyon dolar ödemektense. Çünkü bir şekilde halledecek çünkü onu. Anlatabiliyor muyum? Normalde market dumplamak için şurada işte buradan şuraya indirmek için fiyatı işte on bin B T C harcaman gerekecek diyelim. on bin B T C'yi buradan dumplıyorsun. Burada dokuz bin B T C toplayabileceksin anca. bin B T C girecek bir tarafına. Toplayamayacaksın on bin B T C'yi. Onu bile toplar da neyse hani toplayamayacaksın diyelim. Toplayamayacaksın. Yapar abi bunu. Çünkü Futures'tan beş yüz milyon dolar ödeyecek heriflere. Yap- yapmazsa eğer. O on bin B T C'yi harcar. Gerekirse bin iki bin B T C zarar eder orada. Ki Futures'tan beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar girmesin bir tarafına diye. Yaptıkları da bu zaten. Fonlamalar ne zaman artsa, market ne zaman gidiyorum ben dese, altcoin'ler ne zaman ben fişekliyorum dese, şekil bir A E O S, ben E O S ne zaman beş doları kırsa, diyorum ya E O S beş altı doları tamamıyla kırdığında alt boğa başlayacak. Ee, işte X R P e, kırdığında bir nokta üç ve ardından bir nokta sekizi kırdığında sonsuz boğa başlayacak diyorum ya. Ne zaman o noktaya geldiğinde herkes longa giriyor zaten. E bunların sonu yok o durumda.
Daha önce bunu Futures'ta da gösterdim size Waves üzerinde. Bu burayı kırdığında bunun sonu yok. Nerede duracağını C Z bile bilmiyor. Coin'in C E O'su bile bilmiyor yani. Bu bir nokta sekizi iki doları de ona. iki doları kırdığında X R P nerede duracağını bilemiyorsun. Bak rakamları görüyorsun. dört, altı, sekiz, on iki, kırk, elli, yüz. Belki iki doları kıracak, dörtte yamulacak. Bir tane X R P balinası gelecek, yamultacak. Ya da gelmeyecek kimseye satmaya. on beş, yirmi, otuz, kırk, elli diye gidecek. O durumda e, bir buçuktan işte ya da iki dolardan long açan, on x long açan adam nasıl para kazanacak? Sen hesapla. E, C Z nereden bulacak onun parasını? Doğal olarak izin vermiyor işte ona. Ne zaman bunlar haydi ben gidiyorum demeye kalktığında kardeş diyor ben de size verecek hani bunun gitmesi durumunda üç dolara, beş dolara, on dolara gitmesi durumunda X R P'nin işte Waves'in, E O S'un bilmem neyin üç x beş x gitmesi durumunda benim size verecek on milyar dolarım yok. Çünkü giderse ben hesapladım. Sen o zaman bozacaksın bunu. Mesela işte E O S e, giriyorsun beş dolarda on x longa. Bu gitti mi elli dolarda bozacaksın sen. E buna bin dolar girmiş olsan elli dolar olduğunda sana benim yüz bin dolar veriyor olmam lazım. Buluyor olmam lazım ya da o parayı. E sen bir kişisin. Senin gibi on bin tane adam var. E beş milyar dolar para ediyor kardeş o. Ben vermem o kadar para. E o zaman ben elimdeki üç yüz bin bitcoin'in elli bin tanesini riske atarım. Çakarım bunu. Belki iş sonunda elli bin bitcoin'den kırk bin kalır. kırk binini dağıtmış olurum spotçulara. Ama sana yedirmem o beş milyar doları. Futures'ta. Oradan likide ederim seni. elli bin bitcoin'den on bin bitcoin zarar ederim. Ama Futures'tan da hepinizi totalde beş yüz milyon dolar likide ederim. beş yüz milyon dolar da atıyorum on beş bin bitcoin yapıyor gene. Toplamaya kalktığında. Yine zararsız çıkıyor yani. C Z ve arkadaşları. O işten. Külliyen dolandırıcılık yani. O yüzden ben futures işlemlerine girerken sadece C Z'nin parasıyla girin diyorum. Atıyorum bin dolarla mı girdin? bin doları çıkarttığın anda o para hani bini iki bin yaptığı anda çekeceğim bin dolarını. Bırak ne bakıyorsa yesin o saatten sonra. Gir istediğine gir o saatten sonra. elli x gir, on x gir, beş x gir kafana göre. Likide oluyorsan dol. Senin paran değil o, C Z'nin parası işte. Kendi burada döndürdü para. Ya kendi ana paranı çıkarsan ondan sonra ne yapıyorsan yap. Keyfine oyna. Belki olur. Hani bin doların on bin dolar olur, yüz bin dolar olur. Belki izin verirse C Z Paşa. Ya da likide etsin. Hiç sıkıntı yok.
O mantıkla hareket edin diyorum çünkü öyle. Adam burada diyor işte. When market is bullish diyor kardeş. Yani neye göre, kime göre bullish? Sana göre bullish olduğunda bana göre bearish oluyor, çakıyorum kafanıza diyor. Sana göre bearish olduğunda bana göre de bullish oluyor, gene çakıyorum kafanıza diyor. O zaman da pumpluyorum diyor işte. Sen sattığında pumpluyorum, sen aldığında dumpluyorum. Külliyen dolandırıcılık. Bazı arkadaşlar eleştiriyor. Ebele konuşuyor, sen de oynuyorsun. Bunu anlatmak için konuşuyorum. Bir, iki, oynuyorken de ben onu sana söylüyorum zaten onu. Onu bilerek oyna. Bunun dolandırıcılık olduğunu bilerek oyna. Bu kumarhane burası. Kriptoyu piç ettikleri nokta burası. Marjin değil bak. Normal şurada KuCoin'de olduğu gibi olsa, fonlama oranları bu şekilde olsa yani, yani short açmak isteyen adam da gidip alsa o Bitcoin'i, ondan sonra short açsa sıkıntı yok. Ama öyle bir durum yok. Sen elli milyon dolarlık short açmaya kalktığında açarsın kardeş diyor. Kardeş elli milyon dolarlık short açabilmen için önce elli milyon dolarlık Bitcoin alıyor olman lazım. Ondan sonra açabilirsin o short'u. E T F falan da o yüzden onaylanamıyor bir türlü. S E C o yüzden onaylamıyor bunları. Siz hikayeden işlem yapıyorsunuz. Bu da dolandırıcılık kardeş diyor. Kafanıza göre pump, kafanıza göre dump yapıyorsunuz. Millet yoğunluk neredeyse onun tersine göre işlem yapıyorsun. Çünkü görüyorsun kimin nerede işlem yaptığını. Hepinizin başına geliyor ya. Ben aldım düştü, ben sattım arttı. Ya da tam beni likide etti oradan gitti. Bunlardan oluyor işte o.